Ben kendimi en çok burada, Galata Köprüsü'ndeyken İstanbul'un merkezinde hissederim. Burası yalnızca şehrin en sevdiğim köşelerini birbirine bağlayan bir geçit değil, aynı zamanda İstanbul'un, hatta hayatın kısa bir özeti gibidir. Doğulu ve batılı yaşam tarzlarını, şiirle şarkıyı, çalgıyla çengiyi, ticaretle yan kesiciliği, kaçakçılıkla balıkçılığı, umut ve intiharı, aşk ve cinayeti bünyesinde barındıran, şehrin yerlisine de yabancısına da, garibanına da zenginine de eşit davranan bir yaşam alanı, bir varoluş mekanıdır. Ve nasıl ki Boğaziçi mavi ve yeşilken güzelse, Galata Köprüsü de siyah beyazken daha güzeldir.
Bazen Galata Köprüsü siyah beyaz olur. Onunla birlikte üstündekiler de, Haliç'te, tarihi yarımadada. Hiç kimse şaşırmaz buna. Yemi takar, gerilir, oltasını denize fırlatır.
Güvercin konar korkuluklara, bir martı alçaktan geçer. İkisi de renksiz gezer tüm evliyalar gibi. Bir şehir atları vapuru görünür uzakta. Gece ışıktır vapur dediğin, gündüz duman. Bir de düdüktür başı dara düştüğünde. Düdüğün rengi yok. Duman desen öyle. Gökyüzü mavi olmuş, griye çalmış. Kimin umurunda? Sis bassa düdük sorar hesabını. Camiler kara kalemdir köprüden bakana. Kuleler öyle. Oltalar birer yay, pergeli iyice açıp çizilmiş. Köprü üstündekiler kanlı canlı değil, çoğu gölgedir. El arabasındaki muzlar bile sararmamıştır henüz. Ham koparılmışlardır çünkü Afrika'dan gelirken çürümesinler diye. Memleketlerinde saatle hiç işi olmayan kaçak saat satıcısı karaderililer, bronz heykeller gibi dikilirler korkuluğun dibinde. Rengarenk hayvan dostlarından birkaç deniz uzak. Gölgeler geçer yanlarından. Kimse onları görmez. Köprü üstünde kimse kimseyi görmez. Uzaktan gelenleri daha da görmez. Balıklar parlar bazen. Renk gördüğünü sanıp heyecanlanır çocuklar. Plastik kovaların başına dikilip uzun uzun bakarlar. Oysa onlar da siyah beyazdır. Kurşundan kubbeler gibi. Mermerden sebiller, taştan avlular, köpüren sular gibi. Kalabalıklar daha siyah, tenhalıklar daha beyaz.
Köprüde irkilir insan. Bir vapur dumanına karışıp yok olma ihtimali vardır. Bir grup siyah montlu adamın arasına girip çıkamama. Bir oltanın kancasına takılıp Haliç'in dibini boylama. Bir Orhan Veli şiirinin peşinden havalanıp Rumeli Hisarı'na konma ve bir türkü tutturma.
1930'da köprüden geçiş parasız olduğundan beri o zamanın çocuklarının ruhları bir o yana bir bu yana koşturup dururlar silik silik. Köprü altındaki tayyare piyangosu sattığı gişesini kapatmış, 58 numara ayakkabılarıyla basamakları çıkmakta olan 2 metre 25 santim boyundaki Uzun Ömer'le karşılaşabilir geçmiş mecmuaları okumaya meraklı biri. Bir başka piyangocu Cüce Simon, şık takım elbisesi, boyu kadar bastonu ve belinde ince kadın tabancasıyla tramvaya kurulmuş yanından tıngır mıngır geçebilir. Sait Faik hızlı hızlı yüksek kaldırıma gidiyordur. Saçlar geriye taralı, yakalar kalkık, eller cepte. Tanımaz kimse. Takip etsen ya Kamondo Han'a, Abidin Dino'nun terasına gidiyordur, ya Beyoğlu'nda bir meyhaneye. Büyük ihtimal Mösyö Lambo'nunkine. Az sonra Cüce Simon'la ikisi karşılaşabilir senden habersiz. Sense burada hiç kimseyle karşılaşamazsın. Çünkü kimse görmez seni köprüde. Görse de görmezden gelir. Mimar Valore durup bakar. Sırtını doğuya verir. Osmanlı Bankası'nı yapacağı yöne bakar. Fötür şapkasını çıkarır, papyonunu düzeltir. Öyle bakar. Eminönü'ne gidenlerin ağır, Galata'ya gelenlerin hızlı yürüdüğünü fark eder. Binasının da Eminönü'ne başka, Galata'ya başka bakmasına karar veriverir o anda.
Eskiden sadece fotoğraflar siyah beyazdı sanır herkes. Oysa Galata Köprüsü her zaman siyah beyazdır.
Kemancının müdavimleri köprünün yandığı gün yalnızca dumanın değil, alevlerinin de renksiz olduğunu söylerler. Paris'tekilerde mümkündür mesela ama bizim köprünün üstünde aşk yaşanmaz. İntihara elverişlidir öte yandan. Kendini ne doğuya, ne batıya, ne ticarete, ne sanata, ne varlığa, ne hiçliğe, ne günaha, ne Allah'a, ne geçmişe, ne yarına, ne siyaha, ne beyaza ait hissedenlerin kesiştiği yerdir. Bunların hepsinin bir arada olmasının zenginlik olduğu masalını çok işitmiş ama aralarındayken kendini hep tereddütlü, hep yalnız hissetmiş olanların yeridir. Kendini hepsine değil, hiçbirine ait hissettiğinde biraz olsun hafifleyebilenlerin iskelesidir.
Kafasında beresi, balık tutan bir adamla göz göze geliverirsin ya köprünün üstünde.
Balıklarımız körpedir, derya kuzularıdır. Her aşk biraz eksik, her tamam biraz yarıdır. Her yıl biraz daha kısa, her ölüm erkendir. Günler çoğaldıkça azalır. Her yıl biraz daha kısa, her ölüm erkendir. Günler çoğaldıkça azalır.
O adamla bir de mezarlıkta karşılaşabilirsin. Balık yerine kürek tutuyordur. Senin bir sevdiğini gömmek için toprağa kazıyordur. Toprağın içinde kıpırtısız kayıklar gibidir mezarlar. Köprü en çok mezarlığa benzer zaten. Onun kadar siyah beyaz.
Değmeyin bana, göğsümde bin yara var. Değmeyin bana, göğsümde bin yara var. Yedi tepeli kent gibiyim, kafamda sarhoşluklar.